Nurgül Yeşilçay, Türkiye'nin sevilen oyuncularından biri olarak her zaman dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Son paylaşımlarıyla hayranlarını bir kez daha büyüledi. Geçtiğimiz günlerde İzmir'den güneşli kareler paylaşan Yeşilçay, kışın ortasında denize girerkenki mutluluğunu takipçileriyle paylaştı. Deniz kenarında verdiği pozlar, onun rahat ve keyif dolu yaşam tarzını gözler önüne seriyor. Kış aylarında denize girmek cesaret ister, fakat Nurgül Yeşilçay, hayranlarına sıcak bir gülümseme ve ilham verici bir görüntü sundu. Instagram hesabından paylaştığı fotoğraflar kısa sürede beğeni yağmuruna tutuldu. Hayranlar, onun doğal güzelliği ve samimiyetinden etkilenmiş durumda. Kıyafetsiz ya da abartısız bir şekilde, sadece denizin ve güneşin tadını çıkarırkenki rahatlığı gözler önüne seriyor. Yeşilçay'ın bu paylaşımı, sosyal medyada hızla yayıldı ve kısa sürede viral oldu. Kimi takipçiler, ilham verici. Bu cesaret herkesin yapabileceği bir şey değil, yorumlarını yaptı. Bazıları ise onun enerjisinden güç aldıklarını ifade ederek, pozitif bir ruh hali yakaladıklarını belirtti. Kışın soğuğunda denize girmek, çoğu kişi için zorlu bir eylem olabilir, ama Nurgül Yeşilçay bunu keyifli bir ritüel haline getirmiş. İzmir'in masmavi denizi ve güneşin altında verdiği pozlar, adeta bir tabloyu andırıyor. Kıyıya vuran dalgalar arasında rahatça yürüyüş yaparken çekilmiş fotoğrafları, doğallığı ve zarafeti bir araya getiriyor. Hayranları onun bu anlarını görmekten büyük mutluluk duydu. Gerçekten enerjisiyle insanı etkiliyor, pozitif bir aura yayıyor, yorumları sosyal medyada öne çıktı. Yeşilçay, denizden çıkarkenki samimi ve neşeli halleriyle takipçilerini gülümsetti. Fotoğrafların arkasında, kış güneşinin yumuşak ışığı, Nurgül'ün cildine ayrı bir ışıltı katmıştı. Denizle iç içe olan bu anlar, onun hayat felsefesini de yansıtıyor gibiydi, doğayla bütünleşmek ve anın tadını çıkarmak. Paylaşılan karelerden biri, Yeşilçay'ın denizdeki özgürlüğünü adeta hissettiriyordu. Kimi hayranlar, onun bu cesaretini kendi hayatlarına taşımak istediklerini belirtti. Kışın soğuğu, çoğu insanı evde tutarken, Nurgül'ün bu enerjisi insanlara ilham veriyor. Denizle buluşan oyuncu, bir yandan rahatlıyor bir yandan da güneşin ve tuzlu havanın keyfini çıkarıyor. Bu kareler, sosyal medyada kısa sürede yoğun bir ilgi topladı ve birçok kişi tarafından paylaşıldı. Nurgül Yeşilçay'ın doğal güzelliği, filtre ya da aşırı makyaj kullanmadan da etkileyici görünüyor.
Hayranlar onun bu doğallığını çok seviyor ve her paylaşımını sabırsızlıkla bekliyor. Kimi yorumlar, onun bu şekilde hayatı dolu dolu yaşamasının örnek teşkil ettiğini belirtiyor. İzmir'in kıyısındaki bu kareler, kışın denizle buluşmanın güzelliğini gözler önüne seriyor. Deniz kenarında verdiği pozlar, sanki küçük bir tatil anını yansıtıyor gibiydi. Bazı takipçiler, sanki kendimizi de o denizin içinde hissediyoruz, diyerek, paylaşımlara duygusal tepkilerini ifade etti. Yeşilçay, sadece bir fotoğraf paylaşmakla kalmamış, takipçilerine keyifli bir yaşam tarzını da sunmuş oldu. Kış mevsiminde denize girmek, cesaret ve enerji isteyen bir hareket, fakat Nurgül bunu doğal bir ritüel haline getirmişti. Sosyal medyada hızla yayılan bu kareler, kısa sürede yorum ve beğeni bombardımanına uğradı. Hayranlar, onun pozitif enerjisinden ve özgün yaşam tarzından ilham almaya devam ediyor. Nurgül'ün bu paylaşımları, sadece bir ünlü haberinden öte, bir yaşam tarzı önerisi niteliği taşıyor. Deniz kenarında özgürce vakit geçirirkenki mutluluğu, adeta ekranlardan takipçilerine geçiyor. Kimi hayranlar, bu enerji insanın ruhuna iyi geliyor, diyerek, duygularını dile getirdi. Kışın ortasında bu deniz keyfi, özellikle yoğun iş temposundan uzaklaşmak isteyenler için ilham verici bir kaçış gibi görünüyor. Nurgül Yeşilçay'ın fotoğrafları, doğal ışık ve doğanın güzelliğiyle birleşince, adeta küçük bir tablo etkisi yaratıyor. Hayranlar, onun bu doğal ve keyif dolu anlarını sosyal medyada paylaşarak, diğer takipçilerin de görmesini sağladı. Denizle buluşan bu kareler, Nurgül'ün hayatındaki özgür ruhu ve pozitif enerjiyi en net şekilde gösteriyor. Kimi yorumlar, onun bu enerjisinin takipçilerine moral verdiğini ve keyifli anlar sunduğunu belirtiyor. Yeşilçay, kışın soğuğuna rağmen denizdeki rahatlığı ve mutluluğuyla dikkat çekiyor. Hayranlar, onun bu cesaretini ve yaşam tarzını örnek alıyor ve kendi hayatlarına ilham katıyor. Fotoğraflardaki samimi gülümsemesi, sosyal medyada beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Kimi yorumlar, Nurgül'ün enerjisiyle adeta ısındık, şeklinde oldu. Denizle buluşan bu kareler, Nurgül Yeşilçay'ın hayatındaki özgür ve neşeli ruhu gözler önüne seriyor. Hayranlar, onun doğal ve samimi halleriyle kendilerini yakın hissediyor. Bu paylaşımlar, sosyal medyada kısa sürede viral hale geldi ve geniş bir kitleye ulaştı.
Kimi takipçiler, bu karelerden ilham alarak kendi hayatlarında da küçük mutluluk anları yaratmayı planlıyor. Nurgül'ün kışın denize girmesi, cesaretin, özgürlüğün ve hayatın tadını çıkarmanın simgesi haline geldi. Güneş, deniz ve doğal güzellikler eşliğinde, Yeşilçay'ın pozları adeta bir tablo gibi sosyal medyada yer aldı. Hayranlar, onun bu yaşam tarzını örnek alarak, günlük hayatlarına daha fazla pozitif enerji katmayı hedefliyor. Nurgül Yeşilçay, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda takipçilerine ilham veren bir yaşam tarzı öncüsü olduğunu bir kez daha kanıtladı.